En sonunda anlatacağım. <laughs> Evet. O yüzden buraya gelmemin ilk sebeplerinin yeri nasıl diyeyim? Herkesin de kazanmanı, bir şeyler edinmeni. Evet. Öncelikle Türkmenistan'dayken askerliği bitirdikten sonra üç üç senedir şeyde, Şveyin'de atölyede çalıştım. Erkek gömleğini ve pantolon dikiyorum. Ve taksicilik yaptım. Ondan sonra da kendi dükkanımız vardı. Onlarla çalıştık. Sonra da buraya gelme nasip etti. Buraya gelmemin de şey nasıl o kadar zorlanmadım yani. Biledim o bir beş, beş senede tamamen gideceğim, bilet alacağım, uçacağım Türkiye. Aslında ben belki altı aylık deyip gelmiştim. Altı ay daha geçmedi herhalde. <laughs> altı ay geçmiyor şimdi. Dört, dört buçuk sene, neredeyse beş buçuk, beş sene olabilir yani. Altı aylık gelmiştim. Geldikten sonra şeye gittim. Bacanağım vardı, onun elinde şeyler vardı, ona bir şeyler göndermişti. Eşi onu vereyim diye gittim orada da, o da eleman geliyor demiş patronuna. Eleman geliyor demişti, orada vardık, vardıktan sonra bir gün orada kaldım. Ertesi geldi de bu dedi bugünkü bu, bu paran, bu da indiki aylık para dedi, parasını vereyim. Ben dedim onun yüzüne bakıyorum. Ne oluyor diyor. Para veriyorum ama geldi. Öyle mi karşılıyorsunuz diyor. Bak aslında eleman geliyor demiş. Ben orada çalışmak hiç fikrimde yoktu. O yüzden de öyle. Orada üç ay kaldım. Evet. Mesleğim, önceden yaptık mesleklerim öyle. E, kendi dükkanımız vardı. Ha, memlekette yani taksicilik yaptım arasında. Şeyler yaptık. Ondan sonra da nasıl ne nasıl başladım bu işe? Bu işe başlamamın sebebi Devlet Bey, Devlet Bey vardı. Kendisi şimdi Türkmenistan'da. Ben getirdikten davet etti. Tamam dedi. Ben aslında şeye gitmedim. Alanya gitmeldim. Ona da bu şeyler oldu da orada kaldım. Aslında bir gezmeyen tozmanı seven biriyim. <laughs> O yüzden de tamam da gideceğim dedim de o bu şeyler oldu da gidemedim. O davet etmişti. Tamam da geliyorum geliyorum varacağım geleceğim deyip bu şeylere şey gelmedim. Sonrasında dedim Devlet Bey beni götürürsen gideceğim dedim. Ben çünkü konumu anlamıyordum. Konum atayım ben sana gel diyordum. Ben konumu atma. Nereye gideldiysen gideyim. Beraber gidelim. Tamam dedik, oğlum geldim. Geldikten sonra sağ ol, teşekkür ederim. Kemal Bey sunum yaptı. Bugünkü ya hatırlıyorum Kemal Bey, çok teşekkür ederim çünkü o sunum yaptığınız o, o şey kaldırdı ben de. Anlamıyordum ben ama <laughs>
İşte bir alkış etküçü Yakut oldu sunum yapa yapa.
evet. O yüzden Şeyler gördüğüm çünkü o şeyleri biliyoruz yani. O sunumda hiçbir şey anlamadım ama faydasının varlığını biliyordum yani.
Kişiden etkilendim.
Bu şeyleri yapsam, bu şeyleri kendime kullanırsam faydasının olacağını biliyordum. Çok teşekkür Solmaz Hanım size. Follow Solmaz Hanım yapmıştı. Aa, evet, çok teşekkür ederim. Çünkü o o kadar anlatmadık olsaydınız ben burada olmazdım çünkü.
Ne demek abi?
Neden? Çünkü eşim hastaydı. Onun şeylerine bir şeyler dokunayım deyip kendimde kilo vardı. İran çok iyi biliyor onu.
Şu an çok zayıfladınız siz.
<laughs> Yani, evet, o. <laughs>
<laughs> Ciddiyim, çok zayıfladı geldiğinde.
Evet. O kadar kilo yedim İran biliyorsun. Senin bu yağlarını ayırmak gerekiyor. Ben de nasıl ayırayım diyorum içimden.
<laughs>
<laughs> Evet. O yüzden de çok teşekkür ederim. Buraya katıldığıma, buraya geldiğime çok memnunum. Devlet Bey'e çok teşekkür ediyorum buradan kendisine, Türkmenistan'la ve ve geldiğimiz kariyerler diyor. Evet, herkeste de kariyerler atlama, ince, yeşim kariyer var, inci kariyer var. Ben burada çok teşekkür etmek istiyorum Arslan Bey'e. Çünkü o kadar bana şey gösterdi. Çok teşekkür ederim. Safir kariyerime gelende Arslan Bey şeyde...
Çok pardon. Ee, biraz öne sürseniz Zoom'dakiler ses çok yavaş duyuyorlar da.
Ha, tamam. O zaman iyi, geride dur katrak kullanayım.
Bağıra bağıra konuşun.
<laughs>
Evet.
Evet. Arslan Bey'e çok teşekkür ediyorum. Çünkü Arslan Bey o gün dinlenmedi. İşte villa gitmiştik.
Villadaydı. Evet.
Eğer hiç kimse yoktu burada. Hiç kimse. O üst liderimizin hiç hiçbirisi yoktu. Ben safir çıktım. Bu da iki gün, iki gün önce yani. İki gün önce olmuştu.
Bir sene olmuş yani.
Evet. Bir sene olmuş.
Bir sene olmuş. Bir senelik safir.
Evet. Bir sene olmuş. Evet. Ama o kadar çok iyi bir şeyde hatırlıyorum. Çok teşekkür. Sağ ol diyorum Şatlık Bey'e. Çünkü şey çeken ben de Şatlık Bey benim Arslan Bey ikisi. <laughs>
Çünkü onlar tatil yapıyordu. Safir promosyonu vardı.
Evet.
Kim safir olursa villada beş gün kalıp tatil yapmıştık. Geçen sene Aralık ayında.
Aynen öyle. Ben de, ben de kendime demiştim. Ben o villa mutlaka mutlaka gitmem gerekiyor, onu kazanmam gerekiyor demiştim. Ve o gün gece saat on bir buçukta safhaya çıktım. Ertesi sabahleyin de villa gitmiştim. Kaçırmadım. O yüzden Aslan Bey, Şatlık Bey çok teşekkür ederim. Çünkü onlar o gün hiç dinlenmediler. Sadece benimle ilgilendiler. O ilgilendiğiniz için çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Hı.
Villa kampında kazandınız bir günde.
Ha, efendim?
Villa kampı.
Evet, evet. Villa kampını kazandık. O yüzden de on bir buçukta safhaya çıktım.
Arkamızdan geldi.
Ertesi de kampa gitmiştim, villa kampı.
<laughs>
Oh.
Ha, o kadar, o yüzden diyorum ben şanslıyım. <laughs> Ve zorluklar nasıl? Zorlukları da çektik. Evet, liderlerimizin aydanlarını dinlemedik. Onu yaptıysa ben sigara, sigara kullanmıyorum aslında. Herkesten köp duruyordum balkonda. <laughs> Şadlık Bey'in Arslan Bey diyor, tamam sigara içeniz hadi gidelim diyor da.
<laughs>
Çünkü benim çok köp duran orada ben oluyordum. Çünkü yapma diyordu, tamam diyor, telefon biraz alıyorum gidiyorum. Orada alıyor, gel. <laughs> Şimdi evet, paranı al gel.
Paranı alalım. <laughs>
O yüzden, o yüzden arkadaşlar üst liderlerimizin dediklerini mutlaka mutlaka dinlememiz gerekiyor. Onlar yapma dedi mi yapmamamız gerekiyor. Onu yaptıysa onu yapmamız gerekiyor. Çünkü o yüzden böyle çok sürdü benim şeylerim yani. Bunu belki de bugüne kadar da Yakup olabilirdik çünkü dinlemedik çünkü o zamanında. O yüzden de mutlaka bizim üst liderlerimizi dinlememiz gerekiyor. Yanlış yapmamazlığımız için. Evet, kariyerlerde öyle uğraştık ve ekiplerimize de ne ekiplerimize de tavsiyem mutlaka mutlaka dediğim gibi üst liderlerimizi dinlemek gerekiyor. Ve bunun da buna mesela, mesela gittik şeyle, ne şeyde kampta.
Kampa.
Kampta gözümüz, gözümüz kapalı geçtik. Ne, neden geçtik gözümüz kapalı? Kendimiz gitsek geçer miydik? Geçemezdik or oralardan. Çünkü yanımızda anlamda şeyler var. İnanabilecek arkadaşlarımız var, liderlerimiz var, onu geçen arkadaşlarımız var. Onları görmemiz, onları dinlememiz gerekiyor. Onları dinlememezdik, birimiz de geçemezdik o, o şeylerden. O yüzden de liderlerimizi dinlememiz mutlaka gerek. Başka, başka da öyle yani şey, şey demek istiyorum. Çünkü ürünlerimizin faydalarını gördük mü gördük çok şükür. Ben kendimde gördüm. Çitosanın faydalarını ben çok kullanıyorum. Bandımızın faydalarını. Ve o kadar da her herkese de tavsiyem mutlaka öncelik bilen kendi ürünlerimizi kullanmamız gerekiyor. Hepsini kullanmamız. Ondan sonra da şeyle yapmamız gerekiyor. Yani söylememiz, aytmamız gerekiyor, anlatmamız gerekiyor. Onu biz çünkü biz anlatmasak, biz düşündürmesek kim hiç kimse bilmiyor. O yüzden de bizim mutlaka mutlaka onu ürünlerimizi kendimizin kullanmamız gerekiyor. Benim bu kadar.
Bir şey söyleyecektiniz en sonunda.
Neden şanslı değil mi?
<laughs>
Neden şanslı? Çünkü sizin siz gibi insanlar tanıdığıma çok şanslıyım.
Bravo.